Ha. Bunu da buraya. Güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Hepsini sen mi yaptın?
Evet, ne oldu? Eksik bir şey mi var? Yumurta da kıracağım şimdi.
Yo, harika görünüyor.
Hadi öyle tavuk gibi dedikleme. Otur.
Benim gitmem lazım baba, vaktim yok.
Bir sorayım. Sen bana kızgın değilsin değil mi hala?
Değilim. Sen de bana kırılma. O gün aniden öğrenince biraz fazla tepki verdim.
Hiç önemli değil. Gitti artık.
Ama sana hiç yakıştırmadım baba.
Doğru vallahi ben de kendime hiç yakıştıramadım kızım. Ama dediğim gibi bitti yani.
Sana güveniyorum. Bir daha sen elini bile sürmezsin.
Tiksiniyorum yani. Evet. Ha?
Ben hazırım. Hadi gidelim.
Senin bugün yelken okulun yok ablacığım. Nereye?
Ben de seninle geliyorum. Hem de Alican da gelecek.
Hayır, olmaz. Baba.
Kızım işte Gülce tutturdu mu tutturacak biliyorsun.
Biliyorum. Bak ama Gülce, benim sözümden çıkmayacaksın ablacığım, tamam mı?
Tamam. Hadi gidelim.
Anneme söylersin, Gülce benimle.
Tamam.
Afiyet olsun.
Hadi sağ ol. Hadi dikkat edin kendinize.
Tamam babacığım. Gülce, bak ben kayıttayken sana fazla göz kulak olamayacağım. Lütfen gözden kaybolma, tamam mı? Söz ver bana.
Tamam, söz.
İnşallah öyledir.
Gülce. Buradayım.
Hadi ben gittim.
Gel oturalım biz.
Tamam. Gece. Ben çok heyecanlandım ya. Ben bu kadar heyecanlanacağımı tahmin etmiyordum.
Vallahi Miro ben de çok heyecanlıyım. Midemde böyle kelebekler uçuşuyor sanki. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yani fonda işte bu değirmen olacak. Şarkıyı söyleyeceğiz. Öyle geçecek.
İyi tamam, hadi hazırım.
Hadi.
Hadi başlıyoruz. Hadi, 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 hadi. Hadi bakalım başlıyoruz, hadi.
Kayıtta.
Biraz daha topla.
Miro ben çok gerginim, yapamıyormuş gibi hissediyorum.
Evet beğenmedi zaten.
Biliyordum ya, heyecanlı olduğumuzu çok belli ettik kesin.
Ya yok ondan değil. Doğal görünmüyorsunuz diyor. Soğuk davranıyorsunuz dedi.
Başka ne yapacakmışız ki daha?
Ya o videoda parlıyordunuz, işte çok iyiydiniz falan dedi. E tabii ben de o zaman sevgiliydik, deliler gibi birbirimize aşıktık ve şimdi arkadaşız dedim yani ne yapayım.
Evet Miro ya, söyle sıkıştırmasın.
Ya işte biraz profesyonel olun dedi. Oyuncular sevgili oldukları zaman gerçekten sevgili mi oluyorlar falan filan diyor işte saçmalıyor.
İyi de onlar oyuncu, biz şarkıcıyız. Ben yapamam öyle.
Evet de biz de klibi çekmemiz lazım, bir şeyler yapmamız lazım. Arkadaş gibi eğlenelim. Ben sana fıkra falan anlatayım gülsen de.
Seni fıkra anlatırken de düşünemiyorum.
Bak işte güldürdüm tamam işe yaradı.
İşte böyle, işte böyle. Gülün böyle. Tamam işte oldu, oldu budur, budur işte harika. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Heh, işe yaradı galiba. Nakarat kısmında da bir tık daha yakın olmamızı istedi. Hatta biraz daha gibi.
Yok artık. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Tamam sakin ol. O dedi ya. Onun dediğini yapıyorum sadece.
Onun dediği her şeyi yapamam ben. Böyle olacaksa ben yokum. Allah Allah.
Tamam sakin ol Gece. Senin istediğin olacak tamam. Konuşacağım ben onunla.
Ha, prenses, prenses. <laughs> Biz geldik prenses.
Hoş geldiniz. Geleceğinden haberim yoktu. Çok mutlu ettin beni.
Sürpriz yapalım dedik. Değil mi abicim?
Evet biz sana sürpriz yaptık, sürpriz yaptık.
Nasıl gidiyor?
Çok da iyi gitmiyor Özgür ya. Ben çok heyecan yaptım. Sanki her gün video çekiyormuşum gibi.
Gece hadi başlayalım.
Geliyorum bir saniye. Teşekkür ederim geldiğin için.
Gece sana söylemiştim. Sana güveniyorum ama bu herife zerre güvenmiyorum.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim.
Bol şans.